BlackSheep MotoGarage'dan herkese merhaba. Ben Berkay.
Ben Umut.
Bugün Umut'un Kymco Like, Like, subscribe, Kymco Like yüz yirmi beş ile beraberiz. Ne kadar süredir motor kullanıyorsun ve neden Kymco Like yüz yirmi beşi tercih ettin?
Şöyle söyleyeyim, iki sene yaklaşacak benim motor tecrübem. İlki de yine bir Kymco Like'tı. ellilik de o. elliliği bir süre kullandıktan sonra tekrar aynısının yüz yirmi beşliğine geçtim.
Bir boy büyüttün, biraz suladın. yüz yirmi beş oldu.
Aynen. <laughs> Çok büyümedi ama.
<laughs> En
Kaç model kaç mı?
iki bin yirmi iki model, yirmi üç çıkışlı, üç bin yedi yüz küsür kilometrede.
üç bin yedi yüz kilometredir seninle birlikte.
Aynen.
Kanalımızın klasiği gereği olumsuz yanlarına başlayalım. Senin bu süreçte yaşadığın olumsuzluklar var mı? Varsa neler?
Şöyle var, bir kere ön amortisörün çalışma mesafesi çok kısa. Özellikle Türkiye şartlarına göre de e, teker çapı da biraz ufak olduğu için ufak çukurlarda çok keskin bir darbe geliyor size ve hani bir yerler dağıldı gibi hissediyorsunuz. Dağılmadı, dağılmıyor, sıkıntı yok. Benim gibi camı çatlatabilirsiniz ama <laughs> çok sıkarsanız. Bir olumsuz yanı o. Dörtlü yok, yani ben onu çok aramıyorum ama ikinci olumsuz yanı ben sığamıyorum. Dizlerim sığmıyor.
Sen uzunsun ama bu <laughs> biraz.
Evet, öyle bir olumsuz yanı var.
Boy kaç?
bir seksen beş. Gidon kilitte böyle artık değiyor dizime. E tabi o olunca da şu tuşlar ergonomik olarak kötü diyeceğim ama değil aslında, benim boyumdan kaynaklı. Daha ufak boylu insanlar bindiği zaman sıkıntı olmuyor. E, A B S yok, T C S yok. Erkek işi. <laughs> Öyle <laughs> öyle biliyorum yani.
<laughs> Kara düzen.
Bir de abi bunun aynaları çok farklı bir sistem. Normal bizim bildiğimiz işte hani sekiz milim e, ya da on milim düz diş, ters diş değil. Şöyle tutan farklı bir sistem var ve biraz oynadıktan sonra yalama oluyor ve boşa çıkıyor. Bir daha bir adaptör arıyorsun, yükseltme adaptörü orijinal kütüğe bağlıyorsun. Ondan sonra düzeltiyorsun. İki Kymco'da da en çok çektiğim dert neydi dersen aynaydı abi.
Aynalar orijinal mi?
Değil. Tabii ki yine koptu ve değiştirdim.
<laughs> Koptu.
<laughs> Evet.
Umut marka galiba.
Ondan sonra bir de yan ayaklığı otomatikman kapanıyor. Bir kere bir yan ayaklıkta motoru durdurma, stop etme ya da yan ayaklık açıkken çalışmama gibi bir özelliği yok. Ve bu ayaklık da normalde açıkken motoru birisi hani şöyle hafif kaldırdığı zaman tak diye ayaklık otomatikman kapanıyordu. O da arkasındaki civata uzun olduğu için pivot noktasını değiştiriyor yayın. Onu buldum, keşfettim, kestim, onu da düzelttim. O da normal çalışıyor. Saçma bir noktaydı bence. Çok düşünüp bir şeyler yapman gereken bir motor. Piyasada çok yok ve yani Kymco markasının da her şeyi olmadığı için tamamıyla kastım ve düşünce gücüyle <laughs> giden bir motor.
Custom değil, bence mühendislik isteyen bir motosiklet bu. Yani onu oradan bilip onu oradan yapmak,
Uzun sürdü ve yurt dışı forumlarından yararlandım. Türkiye'de bir şey yok yine.
artık bunu izleyenler de bilgi sahibi olur diye düşünüyoruz.
<laughs> Aynen.
Başka olumsuz yanı
Yani farları L E D güzel ama bir tık da belki benim biraz da hani gözlerim miyop olduğu için e, karanlıkta çok iyi değiliz. Yani bir tık daha iyi olabilirdi. Bir de hani far ayar yeri var ama tam bulamadım. Yani orada Türkiye ve yurt dışındaki katalogda bir fark var. O da bir eksi mesela. Yurt dışı ve Türkiye katalogları da çok düzgün değil. Yani distribütörüm değiştiriyor artık. Eksik şey yapıyor, bilmiyorum.
şey olabilir. Bazı motosikletler uzak doğu pazarına göre, bazı motosikletler Avrupa pazarına göre üretiliyor. Hatta motosikletin kodu değişiyor. Honda'da görmüştüm.
Evet.
C L iki yüz elli A U falan yazıyorlar sonra. O sondaki ülke kodunu belli ediyor. Bazı şeyler değişiyor. Belki o değişiklikler vardır. Belki orijinalini bulamamışsındır. Olabilir.
Olabilir.
Ee, kasası ellilikle aynı mı bu arada?
Abi aynen.
Aynısını kullandım deyince aklıma geldi.
Hemen ona da girelim. İnsanların aklındaki fikirler gitsin. Kasanın dıştan görünüşü tamamen ellilikle aynı. Fark şurada başlıyor. elliliğin ilginç bir şekilde sele altı hacmi çok küçük. Mont bile sığdıramıyordum. Bunda montumu falan gayet rahat sığdırabiliyorum. Çok ilginç. Bir de tabii ki elliliğin arkası kampana. Bunun ön arka disk ve ellilikte arka tek amortisör var. Bunda çift preload ayarlı amortisör var. Yani en büyük farkı o. Tabii ki yani varyatör kapağı vesaire bunda farklı ama onun haricinde tamamıyla aynı yani. Dıştan tamamıyla aynı.
Kas, kasa olarak aynı.
Tabii kasa olarak tamamıyla aynı. Düşünüyorum başka bir yani naylon lastikte gelmesi tabii bir olumsuz yan. Ee, çanta demiri yok orijinalden.
Çanta demiri sen mi temin ettin?
Aynen.
Bayiden mi aldın?
Hayır, ben abi bayiden bunun hiçbir şeyini bulamazsın. Bir hava filtresini, kayışını buluyorsun. O garanti. Bayiyle işim de yok çok şükür zaten. E bunu ben yine internetten mühendislik <laughs> parasını verdim abi. Kappa marka orijinal aldım taktım. Bir tek şu demir yani siyah. Normalde bunda her şey krom, bütün aksesuarlar. E, kendi demiri de çok güzel krom bir demir. Hani krom olsa iyiydi ama üretici bunu siyah yapmış tabii. Onun haricinde yani açıkçası benim sığamamak harici çok büyük bir eksim yok ya bu motorla.
Güzel. Mutlu olman güzel motosiklette.
Aynen.
Aksesuarlara geçelim olumlu yanlarından önce.
Ya tıkı tamam aksesuar
Çok güzel aksesuarları var. Hoşuma gitti. En baştan <laughs> başlayabilirsin. Ön camı orijinal değil.
değil. Şimdi orijinalde ön camı var. Ya bu motor şu anda Filipinler'de halen daha sıfırı var ve daha geçenlerde yeni bir S modeli tanıtıldı. Farı falan farklı. Orada çok biniyorlar ediyorlar. Orada cam var, okey. Oradan baktım nasıl takılır, nasıl uydurulur. Camı aramak bayağı uzun sürdü tabii. Hani oradaki kesime uygun, düzgün bir şey olsun istiyordum. Orijinal bir şey olsun istiyordum. Mesela bu marka vermeyeyim, çok herkes de bulup takmasın. <laughs> Onu açıkça istemiyorum ben. Bu başka bir motorun demiri. Altta yeri var orijinal. Orayı açtım taktım. Bu camda farklı bir motorun camı. Bunu bu şekilde uydurdum.
Herkes takmasın niye?
<laughs> Taksın mı ya da?
Taksın ya, niye takmasın?
Taksın, tamam söyleyeyim o zaman.
Ya piyasası artmaz ki. Kaç kişi izliyor ki bizim videoları?
O da doğru. O da tamam, o zaman söyleyelim.
Söyle söyle.
<laughs> Abi ön camın bağlantı ayakları S M Fiddle üç. Birebir uyuyor. Altta orijinal yeri var. Cam da Yuki Gelato modelinin ama aftermarket bir camı. Sonradan başka bir firmanın, Türk bir firmanın yaptığı cam. Yerli. Yani baktım, ölçtüm, biçtim, düşündüm. Bu uyar diye düşündüm ve uydu da. Orijinali gibi durduğuna inanıyorum. Diğer aksesuar merak ettiğim.
Zaten ayarlı olması yüzünden çok rahat ayarlandığını düşünüyorum.
Ha.
Hani bağlantı ayakları da ayarlı, yukarı aşağıda ayarlı. Tamam.
Tabii yani sağa sola, sağa sola açıklığı, kapanıklığı ve o demirlerin hani yukarı aşağı şeyi var.
Bu cam daha yukarıdan delinseydi ayaklar daha yukarı ayrık olabilirdi.
Bazı motosikletlerdeki gibi kolaylıkla ayarlanmıyor ama yine de ayarlayabilirsin bir şekilde.
E tabii canım.
Aynaları kırdığın için değiştirdiğini <laughs> söyledin.
Ya aynanın şuradaki kendi orijinal bağlantısı çok garip bir şey. Yani keşke olsaydı da gösterseydim. O onda fix sorun çıkıyor. O gittiği için normal olması gereken sisteme çevirdim ben. Yani normal bir motorda ne olması gerekiyorsa artık öyle. Bu da koparsa bir tane sekiz milim düz diş ayna alıp <laughs> takacağım yani. Metal paspaslar var. Yurt dışı AliExpress. Türkiye'de tabii ki yok. Ve AliExpress'te de direktmen like olarak yazınca bazen çıkmıyor. Any like Q diye çıkıyor vesaire diye çıkıyor. Tamamıyla <laughs> mühendislik ürünü bir paspas yine. <laughs> Tabii denk getirirsen hesabı yani.
Denk getirirsen. Şu, şu zıbıdık.
Abi o zıbıdık fun cover spinner diye geçiyor. Vespa, Vespa için yine yurt dışında Filipinli abilerden gördüm. Vespa'nınkini uydurmuşlar. Ben de hemen tabii ki başka bir Çinli site Temu'dan <laughs> hemen iste gelsin. Abi taktım. O çalıştığı zaman otomatikman rölantiyle beraber dönmeye başlıyor. Fır fır dönüyor. Yani açıkçası süs dikkat çekiyor. Başka bir ekstrası yok onun yani.
Başka bir amacı yok. Şu dışarı doğru çıkan korumalar diyeyim.
Kor- Abi aynen onlar universal koruma takozları. Böyle hoşuma gitti. Biraz da özendim diyeyim yani. İnsanlar hep alıyor takıyor Honda'lara, P C X'lere. Yani P C X aksesuar konusunda bol. <laughs> Özendim ben de. Onlar da yine abi Çin. Egzoz koruma takozları. Öbür tarafta da bir tane varyatör kapağını güya koruyacak olan bir tane var.
Aksesuar olarak sıkıntı çektiğim bir motosiklet değil anladığım kadarıyla. Bir şekilde çok rahat çözebilmişsin.
Ya yani ya universal aksesuarları uydurarak ya da zaten işte birkaç tane orijinal aksesuar da var. O açıdan çok sıkıntı çekmedim. Stickerlar zaten var. Vespa'ya benzettik direktmen. O, o da direktmen hani Vespa için olan sekmeden aldım yani. Vespa'lara satılan sticker aldım. Direktmen bunu uyguladım çünkü hani Vespa'nın yanlış hatırlamıyorsam Sprint modeline çok benziyor. Yani önündeki maşa da tek olsa onun gibi Vespa yapıştırırım. O derece benziyor yani. Sedefli beyaz ama hani farklı bir şey olsun istedim. Yani çok düz olmasın. Yani bir her zaman her şeyde abi hiçbir şeyimiz orijinal olmaz.
Standarttan ayrılayım.
Kurcalamadan bırakmayız yani. O mutlaka bir ellememiz lazım. Yani kişisel bana özel olması lazım. Farklı bir şey olması lazım. Dikkat çekmesi lazım yani.
Güzel. Dikkate çekiyor bu arada. Çok hoşuma gitti.
Eyvallah.
Çünkü P C X'e bakıyorum. Dümdüz <laughs> beyaz, buna bakıyorum. Şekilli şukullu.
Çok tatlı olmuş, ben çok beğendim.
Evet.
Yani sade süslü olmuş.
Başka? Hı. Aynen.
Yani.
Abi ben söyleyeyim, apache işi olmamış, sade tatlı güzel süslemişsin.
Apache işi değil. Aynen.
Ben çok beğendim.
Evet.
Nazar değmesin.
Dikkat ettiğim kadarıyla çakar da var arkada ve kedi gözünde de bir ledli kedi gözü var.
Aynen. Ya o kedi gözünü o şekilde aldım. Öbürünü söktüm. Kablosunu içeri uzatıp bağladım.
Stop da ledli olduğu için bir tane uçak kanadı çakar devresi, yine böyle bilindik bir firmanın. Onu aldım ama şimdi kesmek istemedim. Yani motorum garantide değil, sıfır aldım. Bütün bakımların her şeyini ben yaptım ama yine de bir kablosunu kesmek istemedim. Araştırdım. Ona uygun bir soket buldum, dişili erkekli kablolu. E, onu kestim biçtim. Tamamıyla kablolu sistem. Onu bağladım. Aynı zamanda muayeneye giderken de kapatmam gerektiği için mod tuşunu da kabloyla uzattım. Kolay ulaşabileceğim bir yer aldım. İstediğim zaman çakar modunu değiştirip ya da muayeneye giderken kapatabiliyorum.
Her şey düşünülmüş. Olumsuzluklardan bahsettik. Aksesuarlardan bol bol bahsettik. Artık olumlu yönlerine geçebiliriz. Gönder gelsin. Nesini seviyorsun?
Abi nesini...
Neden? Neden like? ellisini kullanmışsın. Hoşuna gitti.
Aynen.
yüz yirmi beşini almışsın. Şimdi bu da gidecek galiba.
Aynen. <laughs> Ya bu evet, bunu da artık sığabileceğim bir motor almak için yani. Aa, satılmazsa yine binerim yani. O kadar emek verdim. Seviyorum. Abi en beğendiğim yanı bir kere P C X'te bile arka fren nedir?
<laughs> Yok.
Siz söyleyin. Arka fren yok.
<laughs> Yok.
Bunda arka fren var, hem de disk. <laughs> A B S yok ama yurt dışında A B S'lisi var yine. Türkiye ucuz olsun diye bence A B S'yi çıkardılar. Ha bir kere ön arka disk, A B S yok ama sonuçta bir fren var gerçekten. Hani ben freninden memnunum. Çok ani şeylere girmeye çalışmıyorum ama hani birkaç kere böyle ucu ucuna frenleyip kurtardığım oldu. Durdu ya, düz bir şekilde de durdu. O güzel. Bir de performansı hakikaten iyi. Çok iddia etmeyeyim ama hani benim gibi bir arkadaşım daha varken ben artçıydım, o sürüyordu. Yani gerçekten kurye P C X'lerine bela oldu. <laughs> Böyle söyleyeyim. Hani iyi biri sürerse hakikaten güzel şeyler yapabiliyor. Abi gösterge hem analog, hız kısmı analog, diğer kısımlar dijital. Gerekli şeyleri gösteriyor. Yakıt tüketimi bu arada göstermiyor, onu söyleyeyim. Onun haricinde işte derece, akü voltajı gösteriyor. O güzel bence. O bir artı. Kayış ve yağın ayrı ayrı kilometresini tutuyor.
Hararet var mı?
Hararet yok. Hava soğutmalı zaten.
Ha, hava soğuk.
Tamam, aldım cevabını. <laughs>
Yani büyük ihtimal çok herhalde ısınırsa bir ışığı vardır.
En kötü yanar ya.
Yani. Abi bir de şey var, servis zamanın geldiği zaman servis ışığı yanıyor ve kilometre yanıp sönüyor. Sana bunu hatırlatıyor. Kayışın kilometresini ayrıyetten tutuyor. Mesela motor üç bin yedi yüz küsür kilometrede, e, tabii kayış da üç bin yedi yüz küsür kilometrede. Atıyorum on beş binde mi değişecek? on beş bin olduğu zaman onu sıfırlayacağım, değiştireceğim. O sıfırdan sayacak. Kayışımı değiştirdim mi, değiştirmedim mi derdi yok.
Senin not tutmana gerek yok. Zaten motosiklet biliyor bunu.
Tabii tabii hiç, hiç, hiç not tutmana gerek yok.
Bu da güzel bir özellik. Yağ değiştirince yağı sıfırlarsın.
Aynen.
Kayışı değiştirince kayışı sıfırlarsın. Güzel şeyler bunlar.
Ben mesela ilk, ikinci bakımımı yaptım, bir kontağı açtım. Aa, servis şeyi yanıp sönüyor. Gelmiş bile bakım yani. Hiç farkında.
Hemen YouTube'dan bu servis işi nasıl kapatılır?
Hiç YouTube'a gerek yok. Ben buradayım.
<laughs> Umut Tuning.
<laughs> Önceden biliyordum zaten.
<laughs>
Kitapçığından okumuştum yani.
Ne yapıyoruz? Filmini izlemiyoruz. Kitabını okuyoruz.
Tamam abi, kitabını okuyoruz. Kitabı daha güzeldir her zaman. <laughs> Deposu burada. Ya bunun tabii kapağı elimize alıyoruz. Almayayım yani şimdi de. Ama buraya bir yere sıkıştırabiliyoruz. Yani o güzel. Ee, arkada mesela diyelim çantan yok, yükünü buraya bağladın. Ya bunu sök, kaldır, aç falan derdin yok ve tabii seleden, iç hacimden de çalmıyor. Yani. Depolama alanı olarak da çalmıyor. Şurada bir şeyimiz var.
Mesela bu da güzel. Bu kilitlenince kilitleniyor. Açılmayacak bir şey mi? Açılır tabii. Ama burada yeterli gözümüz var. Malzemeler var. Bir tane U S B tip A var şarj için ve mesela telefon takarsan burada bir cihazın şarjda olduğunu ve durumunu gösteriyor, şarj durumunu.
Güzel.
Ben başka şeyler takıyorum, intercom vesaire gibi. Orada hani bir cihazın şarjda olduğunu ve böyle bir şey ilerliyordu. Hani telefonu telefon sığmıyor oraya bu arada. Hani onu bir eksi diyebiliriz. Ya sis farı falan düşünüyordum da kaldı o iş. Çok zor iş ya artık. <laughs> Uğraşamıyorum yani.
Şunların adını biliyor musun? Niye boş?
Bunda da yurt dışı modellerinde Nudi ekran var. Böyle navigasyonlu gibi farklı, e, hani böyle basit temel şeyleri gösteren.
Hmm. Sağa sola git.
Tabii onun için e, bu da büyük ihtimal ya yine onunla ilgilidir ya da işte A B S yüz elli iki modeli falan var ya yurt dışında. Bir opsiyondur yani. Opsiyon bunda olmadığı için orası boş. Eminim.
Şey, benim arabada da fakir butonu onlar.
Dolu oluyor yoksa.
Yok. Fakir olduğumuz için bizde yok. <laughs> E, selenin içinden bahsedelim. Hemen selemizi açtık.
Hemen çevirirsek açıldı.
Ve sen doldurmuşsun. Kask girer mi?
Abi kask sığmaz.
Bahsetsen yeterli. Kask sığmaz.
Yok yani tam kask sığmaz, yarım bir kask sığar diye düşünüyorum.
Tamam. Koy koy. Ama yine de ufak tefek.
Ee, şurada bir çıkıntısı var, o biraz işi bozuyor açıkçası.
Onu niye koymuşlar oraya?
İlginç, bilmiyorum yani.
Başka bir kapak. Ha sen sen.
Yok yok, o kendi şeyi. Bunda sadece ışık var. Selesi aslında rahattı. Benim arka süspansiyon ayarım biraz sert kaçıyordu. Ben onu yumuşattıktan sonra düzeldi ama yani koruma olsun falan diye kılıfı da uydurduk. P C X'in kılıfı bu da bu arada. <laughs> Motora hiçbir şey olmadığı için orijinalde. Onu da düşündüm, ölçtüm, biçtim falan, gittim kahramanlara. Dedim ki abi ya T V S'ninki ya P C X'inki. Abi de baktı dedi da P C X olur gibi duruyor dedi. P C X'i de bir şekilde kaktırdık. Şehir içi motor olduğu için desem ki inanılmaz yumuşak bir selesi var yani rahat edersiniz. Ya o kadar ne yumuşak ne sert. İyidir yani, idare eder.
En azından kedicikler rahat rahat yatsınlar burada.
Tabii tabii bir tane bir tane bir tane tırmalamış mesela yani.
Tırmanacaklarsa da tırmanacaksa da orijinal selesin diye bunu tırmalasın.
Yalnız P C X de aksesuarıyla parçasıyla yani motor scooter dünyasını domine ediyor.
Aynen.
Besliyor abi böyle. <laughs> Bir şekilde.
Kesin. Kesin, kesinlikle.
O yoksa P C X'inki uyar.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Varyatör sistemi güzel ayarlanmış fabrika çıkışından. Gerçekten hani ilk kalkışı vesairesi çok iyi. Ben mesela baga olarak hiç oynamayı düşünmüyorum. Sadece ben, ben yine tork yayıyla, arka tork yayıyla oynamayı düşünüyorum. O da benim sürüş tarzımla alakalı. Onun haricinde hani bence iyi ayarlanmış. Kalkışta çok iyi kalkıyor. İvmesi şöyle kalkıyor, bir süre sabit gidiyor, ondan sonra ufak ufak yükseliyor. Yani yolda yüz on falan rahat yapıyorum hani otobanda. Ya tamam hani çok inanılmaz güvenli mi? Sonuna kadar zorlamış oluyorsun ama işte yani kaliteli bir mal almanın rahatlığı da burada. Kontrol ediyorum. Yağma, eksiltme, atma bir şey yok. Öyle bir artısı var. Yani biraz bilindik kaliteli bir malzeme almanın öyle bir artısı var yani.
Evet, Kymco'lar bu konuda ben de zamanında kullanmıştım. Gayet güzel, kaliteli motorlar bence.
Ya genel olarak hani dengesi falan da güzel. Aralardan falan geçiyorum. Şimdi daha hakikaten iyi deneyimli birisi olsa daha iyi yorum yapar. Daha kıvrak geçer.
Hani ben bazı yerlerde ayağımı koyup geçiyorum ama hani geçer mi geçer. Aralara hani çok bilmediğim halde de girip çıkabiliyorum yani. Hafif yüz yirmi sekiz kilo civarı falandı yanlış hatırlamıyorsam.
Ama ağırlığını tolere ediyor. Gayet güzel hızlanıyor. Gayet güzel duruyor özellikle.
Abi, tabii tabii yani o konularda hiçbir şeyim yok ya. Bir de ellilikten sonra tabii ilaç gibi geldiği için yani <laughs> hiçbir sıkıntı yaşatmıyor yani.
Kimisi ellilik bloğunu yükseltiyor, yüz yirmi beş yapıyor. Adamlar düşünmüşler, yüz yirmi beşliğini yapmışlar.
Yok yok. Bir de tam tam enjeksiyonlu beyinli olduğu için abi hiç çalışır mı çalışmaz gibi bir sıkıntım yok.
Evet.
Aküsü bitmediyse her zaman tek başta çalışır yani.
Ayak marşı yok tabii.
Yok, ayak marşı yok maalesef.
Lastiklerden bahsedelim. Orijinal üzerinde gelen lastikler naylondu. Sen değiştirdin. Neden değiştirdin? Ve yol tutuşunu nasıl etkiledi?
Lastikler çok bilinen ceset. C S T marka <laughs> naylon olduğu için, acemi olduğum için ve herkes naylon lastiği değiştir dediği için bir korkum vardı. Yani rodajı tamamlayana kadar ve rodajdan bir süre sonra bin küsür kilometrede falan lastiği değiştirdim ben. Metzeler Roadtec aldım. Kauçuk lastiğe geçtim. E, o dönemde hani ıslakta İzmir'deki hani bu mazgalları biliyorsunuz, ona bir denk geldim. Ya tabii ki hafif kaydı yani ama bir şekilde topladık, sıkıntı olmadı. Ama onun haricinde diğer Kymco'cularla, downtown'larla vesaire falan yani peşlerinden tapagaz gittim. Trenin dağları, şunlar bunlar falan. Böyle bir su görseydim herhalde hatim indirmeye başlardım.
Ya zaten kötü lastik ıslak zeminde belli ediyor kendini. Bir de dururken belli ediyor.
Daha kötüsü giderken kuru zeminde de belli ediyor. <laughs> En kötüsü.
<laughs> İşte doğru.
Yani o kadar kötü değildi demek ya. Giderken kuru zeminde şey yapmadım. Ama mesela Metzeler'lere geçtim. Naylon lastikler önde gidiyorum. Ve ilk daha yola çıkar çıkmaz şey oldum böyle kamu spotu gibi. Bu kadar mı fark eder <laughs> falan. E, hakikaten abi şey var. Hamur farkı, yumuşaklık farkı var. Bir yumuşak plastik olduğu için harbiden dedim hani konforum değişti. E, bir süre lastiğin de rodajı bittikten sonra yani bir tık daha böyle hani lastiğe güvenerek açıkçası yatırdım falan. Hani yol tutuşu iyi, ıslakta da hatta yağmurda maalesef uzun bir yol gitmek zorunda kaldım. Çeşme eski yoldan İzmir'e kadar. Yani gece üçten sabah altıya kadar böyle yağmurda falan kaldık. Sağ olsun bir arkadaşımızın komplosu diyelim yani ona.
Küçük şakalar.
Ee, evet yani hiç bilmiyordum. Yani hatim indire indire gittim ama vallahi abi tapa gazla gittim peşinden mecburen bir yere eve de gitmek istiyorum yani. Parayı verin, kendinizi güvenceye alın abi.
Evet, lastik çok önemli bu konuda. Özellikle naylon lastik çok kötü.
Kesin.
İzmir için konuşuyorum.
Kesinlikle.
Çünkü yağmur yağınca bütün asfalttaki yağlar yukarı çıkıyor. İlk yağmurda özellikle A B S olsa da yani sonuçta yatarken A B S'yi sıksan viraj A B S yok. Viraj A B S'si olan bir motorun varsa zaten naylon lastik kullanmazsın gibi gibi gibi. Sen yakıt tüketimini hesapladın mı?
Ya beş beş buçuk litre alıyor. Yani iki yüz kaçta ilk Hayır, beş beş buçuk litre alıyor.
beş beş buçuk yakıyor diyeceğim zannettim.
iki yüz on kilometre falan da tam bitiyor. Işık yanıyor. iki yüz on iki yüz yirmi gibi oluyor. Yani belki daha gider de hani en safe şey o. iki yüz on, iki yüz iki yüz on gördüm mü zaten ışıklanmış oluyor ve şey yapıyor.
<laughs> iki yüz onda yedek depoya geçiyor. iki iki buçuk litre arası falan bir şey yakıyor aslında.
O, o civar. Ya kullanıma göre de değişir tabii hani.
Tabii böyle gidersen beş litre yakar.
Ya biraz biraz hani ben böyle gazı Aç kapa mantığıyla hani bas çek bas çek şeklinde kullanıyorum.
ellilikle karşılaştırdığın yakıtı nasıl?
Abi ellilikten bence az yakıyor.
Evet işte onu da onu ona demek istedim.
Ama ellilik, ellilik de buna yakındı yani e, bence ama yok abi ya elli, bir de elliliği ben varyatörünü falan modifiye ettim. E, o arka yay daha sertti. Daha bağırarak gidiyordu falan. E, kesinlikle abi hani en azından yaktığının hakkını veriyor bu.
<laughs>
Hani ellilik yakıyordu da işte ya me- yani mecbur yani veriyorduk parasını, ne yapalım.
Yakıyordu gitmiyordu.
<laughs>
Serviste de bir uğraşın olmadı. Servis hakkında da bir yorum yapamıyorsun şu an.
Ya servis hakkında şöyle, Aprilia bir motor tanıdığımın Aprilia bir motorunu götürdüm. Yani hoş bir deneyim değildi. Saçmaydı işleyiş. E, o yüzden ben dedim ki ben kesinlikle benimkini götürmem.
Ya seni, sen motorunu aldığına kaybettiler yani.
Zaten tabii
Dolayısıyla servis iyi diyemiyoruz.
diyemiyoruz. Şimdi normalde beş yıl garanti kapsamı içine giriyor. Bayiden alınıyor. Benim sevdiğim genç abi var. O aldı. Benim niyetim hani yoktu. ellilik almıştım. Ondan sonra bir şey oldu falan. Ben sattım elli. Sana satayım dedi aldığım paradan. Aldım ve dedi ki hani garantisini falan şey yap. beş yıl garantisi var, götür göster. Ben servise işte Aprilia'ya götürdüğümde dedim ki ya benim ben rodajım da olmak üzere. Şimdi bir yıl sadece yatmış. Aldım ben dedim böyle böyle hani bir yıl yattı sıfır kilometre vesaire. Ya onun garantisi bitmiştir de. Ama sen yine de bize getir. Biz bir şey olursa servise şöyle oldu böyle oldu deriz hani İstanbul'a. Hani şey diyor sen garanti yok da sen yine de getir ama. Getir diyor yani.
Başka yere gitme diyor.
Tabii tabii başka yere gitme getir diyor. Ya ben de dedim ki hani ne bileyim saçma vakit kaybediyorum. Dünyanın parasını veriyorum. iki yüz lira iki yüz elli liraya yağını alıyorum. İşçilik benden. Hadi filtresi de bir beş yüz lira falan artık bir sonraki bakımda değişir. Abi iki tane tapa bir sıkıntısı yok. İyi kötü de hani anlıyoruz işte yağda bir çapak var mı bir şey var mı falan. Sesinde solunda bir şey yok ki kitapçığında, internetteki kitapçığında her şeyin kaç torkla sıkılacağını nasıl yapılacağını gösteriyor. Benim için bir kere yürütme maliyetinin ucuz olması önemli. Ben hani gidip de buna bile iki bin lira, bin beş yüz lira sürekli para vereceksem iki bin kilometrede bir mantıklı olmaz o zaman benim için. Benim için daha uygun yürütme maliyetli olması lazım. Yürütme maliyeti önemli.
İşletme maliyeti bu sebeple ucuz oluyor. Yani uyguna geliyor sana.
Tabii ki.
Ya bir de biraz işiniz, şey biraz elinizden geliyorsa keyif de veriyor. Yani kendin bakıyorsun, güzelini seçiyorsun.
Aynen.
Te- terapi.
Honda'yı aradık, ne yağ koyuyorsunuz dedi, cevap bile vermediler. Sentetik mi, yarı sentetik mi? Muhatap dahi olmadılar burada. Berkay dedi ki ben dedi yakarım bu motorun garantisini, kendim değiştiririm, ne koyduğumu bilirim. Gerçi onda da bir sürü farklı aykırı değişik yorum geldi koyduğumuz yağdan dolayı.
Öyle.
Ama biz bizce doğru olduğunu düşündüğümüz yağı koyduk. Tam sentetik koyduk.
Doğru.
Güzel bir noktaya parmak bastın. Tebrik ediyorum.
Onun videosunu da şuralara bir yere koyarız. <laughs>
C L yağ değişimi.
Her şeyin yağ değişimi var bu arada ararsanız arkadaşlar. E, N C yedi yüz elliden başlayarak iki yüz ellilik, yedi yüz ellilik motorlarımıza kadar elimizde ne varsa hepsinin yağını biz kendimiz değiştirdik. Bilgilendirmek isterseniz kanalımızda mevcut.
Severiz. Siz de yeni başlayacaksanız ve Kymco Like yüz yirmi beş sizin aradığınız modeller arasında ise umarız bu video sizler için keyifli ve bilgilendirici bir video olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse abone olmayı, like atmayı, paylaşmayı, her şeyi yapabilirsiniz. Bizleri çok mutlu ediyor ve paylaşımlarımızın devamını gelmesini bizler için teşvik ediyor. Bugün Umut'un Kymco Like yüz yirmi beş ile beraberdik. İyisiyle kötüsüyle kendisinden bahsettik. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere.
Aynen.
Hoşça kalın. See you'lar. Gel gel.
Gel.
Dayanamadım. <laughs> Evet, dayanamadım.
Abi adam aşk yaşıyor orada ya.
Arkadaşlar arkadaki odayı alabiliriz.
Sprite bir gazoz yolla, soğuk gazoz. <laughs> Bence de.
Başka olumlu.
Başka olumlu abi, dikkat çekiyor bir kere yani.
Dikkat, sen zaten çektirmişsin. Her, her yeri bir şeyler var ve güzel de görünüyor yani. Çok şey, ben ilk geldim hemen buna, bu ne işe yarıyor böyle?
Ya bir işe yaramıyor aslında da.
<laughs> Evet, dönüyormuş.
<laughs>
Yaktığının yarısını bağırarak
Tabii tabii. Ya bir de yine de diğer Çinlilere göre daha az bağırıyordu. Benim modifikasyonlarım yüzünden biraz bağırıyordu. Ama o kadar söktüm taktım, onu da kurcaladım, hiçbir şey olmadı. Hani eğer yaparsam bunu da <laughs> bunu da kurcalarsam o zaman sıkıntı verir piyasada yani. Ben ona inanıyorum. <laughs> Onun da argesini yaptım yani.
<laughs> Kayınço.
Kayınço değil mi?
Ya kayınço diyecektim.
Kayınço.
Orada Kymco'ya. Kymco'dan mail attılar. Senin mühendis olarak almak istiyorlarmış.
Aynen abi. Manisa fabrikasına beni şey olarak almak istediler de o kadro doluymuş. E, tanıtımımızı yap, P R'ımızı yap, YouTube falan filan. O başka bir abi bakıyormuş o işlere. İzmir'de de alırlarsa başka biri var, onu alırlar. <laughs> Ben zaten sığacağım başka bir motor. Kymco'da olabilir bak bu arada. Kymco'yu yani hepten kötülemiyorum da. Kymco enteresan ya. Ben mesela servisine falan uğramadım. Uğramadığım için de şanslıyım. Bu kadar hani basit bir motor kendim yapabiliyorum.
Aynı zamanda demir montajı her türlü. Biraz uğraşarak.
Ya demir montajının bir üstü şey olacaktı. Biz kendimiz kaynakçılık yapacaktık.
O zaman kapatalım mı? Var mı anlatacağım?
Aynen. Başka aklıma gelen bir şey yok.
Tamam.
Oğlum ben isim özürlüyüm dedim sana ne oluyor?
Ben daha isim özürlüyüm ya.
Ben de Berkay'dı değil mi?
<laughs> Şimdi aa Arif.
<laughs> Tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Hep, hepimiz aynı gemideyiz.
Oğlum
Gazoz.
<laughs> Aboneyim abone.